Merhabalar, ben klinik psikolog Gizem Çelenk. Bugün sizlere koronavirüsüyle nasıl baş edebiliriz, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle hepimizde kaygı uyandıran bir durum. Kaygı bilinmezlikten beslenir. Aslında bilinmezlikten de kaynaklanır. Çocuklarda da aslında bu şekildedir. Çocuklar kaygılarını bir şekilde somut hale getirmezse onlardan korkulacağını, daha çok büyüyeceğini düşünebilirler. Mesela işte karanlıktan korku ya da farklı nesnelerin varlığından korku gibi çocuklarda da birçok korkular vardır. Öncelikle ben koronavirüsünü somut bir hale getirilmesini istiyorum çocuklar için. Bunu görünür hale getirmek. Bunu bir resmini yapabilirsiniz, kilden şekillendirebilirsiniz, oyun hamurundan şekillendirebilirsiniz. Çocuğun var olan kaygısını ve korkusunu öncelikle görünür hale gelinmesini istiyorum. Bunun için de çocuğa şu yönergeyi söylüyoruz. Korkunu ve kaygını düşün ve bunu görünür hale getir diyoruz. Daha sonrasında çocuk böyle bir çalışma yaptı. Çalışmasını bitirdikten sonra buna bir isim bulmasını istiyoruz. Hatta komik bir isim olursa çok daha iyi olur. Komik bir isim buldu. Sonrasında da bununla beraberce oluşturabileceğiniz bir diyalog olabilir. Ya da bunu bir komik hale getirebilirsiniz. Nedir mesela? İşte kurdeleler olabilir, renkli taçlar takabilirsiniz, kulaklar yapabilirsiniz. Bunun gibi komik hale getirerek şekillendirebilirsiniz bu çalışmayı. En son kısmında da evet, artık biz bu virüsün ne olduğunu biliyoruz. Bunu biz görünür hale getirdik. Nasıl korunacağımızı da biliyoruz aslında. Değil mi? Hijyenimize dikkat ederek, bununla beraber sağlıklı beslenerek ve evimizde kalarak biz bu virüsle bir şekilde başa çıkabiliriz. Daha sonrasında artık bunları bildiğimiz için artık biz bu virüsü yok edebiliriz. Onu makasla kesebilirsiniz, top haline getirip atabilirsiniz. Bu çalışmayı yaptıktan sonra ben kaygı bebekleriyle devam edilmesini istiyorum. Nedir bu kaygı bebekleri? İsterseniz buna kaygı bebeği, isterseniz de kaygı savaşçıları da, savaşçısı da diyebilirsiniz. Kaygımızı ve korkumuzu savunan ve onu bize aslında gösteren bir bebek ya da gösteren bir savaşçı. Demiştim ya konuşmamın en başında kaygı bilinmezlikten aslında beslenir diye. İşte burada da biz bu kaygı savaşçılarını öncelikle maddeler halinde yazacağız. Bizde kaygıyı, korkuyu uyandıran şeyler nedir? Mesela şeritlerin üzerine yazabilirsiniz bunları. Daha sonra kesebilirsiniz. Bunu bir yere koyduk. Sonrasında da bir kaygı bebeği yaratmanızı istiyorum. Sizi korkulara karşı koruyan, savaşçı ruhu olan güçlü bir karakter ortaya çıkarmanızı istiyorum. Bunu bir dediğim gibi bir savaşçı ya da bir bebek ya da istediğiniz bir isim de koyabilirsiniz. Sonrasında size kaygı uyandıran durumları bir yere yazdınız. Bunları şeritler halinde kesip bebeğin gövdelerine yapıştırabilirsiniz. Mesela virüsten çok korkuyorum, çok endişeleniyorum.
Acaba ben bu virüs bana gelebilir mi? Acaba ben bu hastalığa kapılır mıyım? Bunun gibi şeyler yazmanızı istiyorum. Bunun sonrasında da başka bir yere de bunları çürütmenizi istiyorum. Aslında hepimizin otomatik düşünceleri vardır. Hep söylerim, çocukken bize söylenen ve bizim de satın aldığımız şeylerdir onlar. Kendi malımızmış gibi satın alırız ve yolumuza devam ederiz. Çocuklarda da eğer ki bu şekilde birçok otomatik düşünce varsa ve bunlar olumsuzsa, virüsle alakalı olabilir, başka problemlerle alakalı olabilir. Bunları çürütmek için neler yapabiliriz? Evet, ben bu hastalığa kapılacağım, yakalanacağım. Bunu %100 düşünüyorum. Peki bu hastalığa ya da bu virüsü almanı gerektirecek neler vardır? Hadi gel beraber inceleyelim. Bunlar nelerdir? Bir bakalım mı? Dışarı çıkmıyorsun, kendini izole etmişsin, sağlıklı besleniyorsun, hijyene dikkat ediyorsun, yemekten önce sonra ellerini yıkıyorsun, tuvaletten önce ve sonra ellerini yıkıyorsun. Bakıldığı zaman diğer hijyenine de dikkat ederek, kişi arası mesafeni de koruyarak harekette bulunuyorsun. O zaman bizim bu hastalığa kapılma oranımız düşüyor. Bunun gibi çocuğun bu olumsuz olan otomatik düşüncelerine siz alternatif olarak düşünceleri çürütme çalışmaları yapabilirsiniz. Daha sonrasında hatta bütün evdeki üyeler de bu kaygı bebeklerini yapabilir. Sonrasında da bu kaygı bebeklerini bir yere, işte salonunuza asabilirsiniz, koyabilirsiniz ya da odalarınıza görebileceğiniz yerlere koyabilirsiniz. Burada